Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda 15 Ekim Perşembe günü A101 marketlerde satışa sunulacak Samsung Galaxy A30s cep telefonunu kısaca inceleyeceğiz. Galaxy A30'un dikkat çeken özelliklerini çok teknik konulara girmeden herkesin anlayacağı şekilde sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Telefonun diğer alışveriş sitelerindeki fiyatlarını kısaca inceleyeceğiz. Videonun sonunda A101'den Samsung Galaxy A30s telefon alınır mı, alınmaz mı kararı siz verin. Düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Öncelikle telefonun siyah, beyaz ve yeşil olmak üzere 3 farklı renk seçeneği var. Videoyu tam burada durduruyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz hemen ücretsiz olarak abone olun arkadaşlar. Böylelikle yüklediğim videoları hemen görebilirsiniz. Biraz daha maviye çalan bir yeşil diyebiliriz. Arkada 4 farklı renk tonu var ve bu tonların hepsi açıyla beraber renk değiştirebiliyor. Ben yeşil rengini sevdim ama arka tarafta fazlasıyla parmak izi bıraktığını ve çizilmelere açık bir telefon olduğunu hatırlatayım. O yüzden kılıf kullanmanızda fayda var arkadaşlar. Gelelim ekrana. Galaxy A30s'in 6.4 inçlik HD Plus bir ekranı var. Parmak izi okuyucusu ekranın içerisinde, arkasında değil. Ekranın genel olarak renk dengesi, parlaklığı ve görüş açısı gerçekten güzel. Süper AMOLED olduğu için de siyahları gayet başarılı. Bu arada daha önceki videolarımda da belirtiyordum arkadaşlar. Aylardır iş yerimin kapalı olduğunu söylüyorum. Biz de bu arada neler yapabiliriz diye düşündük. Eşime Instagram'dan bir moda sayfası açtık arkadaşlar. Linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Birçok ürün var arkadaşlar. Yavaş yavaş yüklüyoruz. Sayfamıza bekleriz. Süper kampanyalı ürünler var arkadaşlar. Samsung Galaxy A30'un kamerası gerçekten beklentilerin üzerinde. En azından bu fiyat bandında benim beklentilerimin üzerinde diyebilirim. Arka tarafta 3 tane kamera var. Ana kamera 25 megapiksellik. Ultra geniş açılı kamera var ikinci olarak. Bu da 8 megapiksellik. Ve son olarak da 5 megapiksellik de derinlik kamerası var arkadaşlar. Bu üçlü kamera sayesinde gerçekten çok net fotoğraflar alabilirsiniz. Şimdi de donanım özelliklerine bakalım. A30s'te 64 GB'lık hafıza ve 4 GB'lık RAM bellek var. Ayrıca micro SD kart ile hafıza arttırmanız mümkün. Bu da benim Samsung telefonları tercih etmemdeki en büyük özellik arkadaşlar. iPhone telefon kullanmıyorum çünkü artırılabilir hafıza desteği yok. Hafızanız dolduğunda ekstradan hafıza satın almanız gerekiyor. Ya da resim veya video silmeniz gerekiyor arkadaşlar. Android telefon tercih etmemdeki diğer bir özellik ise telefonu USB bellek gibi kullanılması. Yani acil bir durum olduğunda telefonu PC'ye şarj kablosu ile kolaylıkla bağlayıp içerisine istediğiniz dosyaları atabiliyorsunuz. Bu özellik gerçekten benim en çok kullandığım, en çok işime yarayan özellik.
Son olarak telefonun batarya performansına bakalım. Çünkü akıllı telefonların en önemli problemi şarj süresi. Telefonda 4000 amperlik bir batarya var arkadaşlar. Telefonun işlemcisinin fazla şarj tüketmediği ve şarj süresinin de daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Evet, gelelim A101'e. 15 Ekim Perşembe günü satılacak Samsung Galaxy A30 cep telefonunun fiyatı sadece 2799 lira arkadaşlar. Sizin için hemen küçük bir araştırma da yaptım. Bugün 7 Ekim itibariyle telefonun A101'deki fiyatı diğer alışveriş sitelerindeki fiyatlarla hemen hemen aynı arkadaşlar. Fakat 2300 lira gibi fiyatları da gördüm. Bu fiyatta olan telefonlar yurt dışı garantiyle satılıyor. Bu konuya da dikkat edin derim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoları daha fazla istiyorsanız lütfen beğen tuşuna basın arkadaşlar. Bir like atın. Kanalımıza abone olarak yüklediğimiz son videoları da hemen izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.